Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Çek Cumhuriyeti'ni öğreneceğiz, tanıyacağız. Ben okumaya başlıyorum. Çek Cumhuriyeti. Çek Cumhuriyeti, Bohemya ve Moravya adlı iki bölgeden oluşan bir Doğu Avrupa ülkesidir. Çek Cumhuriyeti'nin komşuları kuzeyde Polonya, batı ve kuzeybatısında Almanya, güneyinde Avusturya ve doğusunda Slovakya'dır. Ülkenin en çok bilinen şehri başkent Prag'dır. Prag tarihi dokusuyla turistleri kendine hayran bırakmaktadır. Ülkenin Bohemya bölgesi kristal cam işlemeleriyle dünya çapında ünlüdür. Ayrıca ülke granit taşı ve birasıyla da bilinmektedir. Ülkenin ekonomisi çoğunlukla sanayi sektörüne ve tarıma dayalıdır. Çek Cumhuriyeti'nde demir, çelik sanayi, otomotiv sanayi ve silah sanayi oldukça gelişmiştir. Çek Cumhuriyeti'nin resmi dili Çekçedir. Ülkenin para birimi ise Çek korunasıdır. Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Yeni bölümde görüşene kadar bay bay.